Merhaba, ben Pil. Bugün sizlerle birlikte Doors'ta olan bug'lardan bahsedeceğim. Bu içeriğin ikinci bölümü.
O yüzden like atıp abone olursanız sevinirim. Hadi başlayalım. 1 numara. Bildiğiniz gibi 50. odada figürle karşılaşıyoruz ve figür kör. O yüzden sessizce gidiyoruz. Ve dolaba girdiğimizde figür bizi algılayıp yanımıza geliyor. Buradaki adam üst kattayken figürün dikkatini çekip de dolaba girmiş. Ama üst katta olduğundan dolayı herhalde figür onu yakalayamadığından dolayı çıkmış ve QA minigame'i devam etmiş. QA minigame'i devam edince yanlış yapınca jumpscare olacağı zamanda da bug'a girmiş. Hadi gösterelim.
That's right.
Whoa, what?
Damn, bro. Yo.
Gördüğünüz gibi. 2 numara. Bu bug'da ise Rush gitmiş ama kapı yüklenmemiş. O yüzden de kapı kapalı kalmış. Ama Rush bir sonraki odada olduğundan dolayı bir sonraki odaya gidince onları yakalamış. Hadi videoyu göstereyim. Neyse. 3 numara. Bu bug'da ise önceki gösterdiğim hata videosundakinin çok benziyor. Buna da bir şey diyemeyeceğim. O yüzden çakmakla kapı açma diyorum. Neyse, hadi göstereyim. Şimdi 4 numara. Bu bug'da ise 50. odaya geçen bir adam kapıdan geri dönmüş ve ondan sonra ise figür jumpscare atmış. Çok uzakta olsa bile. Hadi göstereyim.
Ve geldik son bug'a. 5 numara. Bu bug'ı nasıl yaptığıyla ilgili hiçbir fikrim yok. Neyse hadi göstereyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Hoşçakalın.